Anadolu Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümü bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuştur. İlk yıllarından itibaren Türk İslam sanatı, Bizans sanatı, Batı sanatı ve çağdaş sanat anabilim dallarını bünyesinde barındıran bölümün amacı, sanat tarihi eğitim ve öğretiminde resim, heykel, mimari ve el sanatları ile oluşan plastik sanat dallarının doğuşu ve geçmiş aşamalarını tanıyıp günümüzdeki gelişmelerini izleyebilmektir. Programda öğretim süresi boyunca Orta Asya'dan itibaren kronolojik sırayla Türk sanatı ve mimarisi, Osmanlı İmparatorluğu dönemi ve Avrupa etkileri, İslam, erken Hristiyan ve Bizans sanatı, Batı ve çağdaş sanat konularını kapsayan derslerde mimari eserler ve süsleme, el sanatları, resim ve heykel sanatı sistematik düzenle tanıtılmakta. Sanat kuramları, araştırma yöntemleri, sanat tarihinde arkeolojik kazı çalışmaları, müzecilik gibi belli başlı mesleki bilgiler açıklanmaktadır. Sanat Tarihi Bölümü dersleri iki bin on üç yılında Akreditasyon Derneği FEDEK tarafından akredite edilmiş ülkemizdeki ilk bölümdür. Programı başarıyla tamamlayan öğrenciler Anadolu Üniversitesi Edebiyat Fakültesi lisans diploması ile sanat tarihçi unvanını alırlar. Sanat tarihçilerin iş alanı genellikle müzelerdir. Ayrıca Turizm Bakanlığı, Taşra Teşkilatı, Vakıflar Genel Müdürlüğü ve Bölge Müdürlükleri, Kültür Bakanlığı ve İl Kültür Müdürlükleri bünyesinde görev alabilirler. Anadolu Üniversitesi Yunus Emre Kampüsü'nde yer alan bölümde dört profesör, iki doçent, dört öğretim görevlisi, dört öğretim üyesi ve iki araştırma görevlisi sürekli görev yapmaktadır.